Okluk Sarayı da biz kamu yararına o zaman açacağız. Bizim Cumhurbaşkanımız asla oraya gelip yazlık saray diye oturmayacak. Çünkü biz saray saltanatına karşıyız. Buradaki bu yerin bugün engelliler günüdür. Engellilerin ortada kalktığı, engelsiz bir yaşantının uygulandığı, engellilerin kamp yapabileceği, denize girebileceği bir yer ve sağlık çalışanların kamp yapabileceği bir yer olması lazım. Burası kilometrelerce önde durdurulan jandarmaca, polisçe çevrilen yerler değil, halka, kamuoyuna açık olan yerler olacak. Rahatlıkla gidip orada denize de gireceksiniz, yerinizi de geri alacaksınız. Şu an, şu an oradaki işte altmış beş hektarın üzerinde neler yapılabileceğini kimse bilmiyor. O yüz hektar, yüz yedi hektarın üzerinde kaç metrekare inşaat var kimse bilmiyor. İçerisine nasıl bir yapı yapılmış bilmiyor. Maliyeti ne kadar kimse bilmiyor. Orada giderleri hangi bakanlıkça yapılıyor kimse bilmiyor. Ama sorduğumuz soru önergelerine, sorduğumuz sorulara yanıtsız kalıyor, cevap verilmiyor. Bir gizlilik içerisinde yürütülüyor bu çalışma. TOKİ mi yapıyor? Hangi müteahhit yapıyor? Hangi şartlarda ihale edildi? Maliyet ne kadar kimse bilmiyor. Bakın kamulaştırmanın bedeli işte ortalama rakım sekiz yüz lirayla yüz elli beş lira arasında altı yüz hektar bir para harcamış altı yüz hektara. Çarptığınız zaman ciddi bir rakam edecektir. Bu rakam şu an devletin yokluk içerisinde, bakın ağzımızda maskeyle konuşuyoruz. Mesafeli oturuyoruz. Yokluk içerisine geçtiği bir dönemde bu israf niye? Çok mu acildi bu kamulaştırma? Biz buna karşıyız. İsrafın önüne geçilsin. Vatandaş da e, varsa para vatandaşa destek olunsun. Bakın bura çiftçilikle, tarımla geçinen yer. Buralara teşvik verilsin. Bunlar canlandırılsın. Dönüp baktığınız zaman burayı Muçev'e peşkeş çekiyor. Öbür tarafı Cumhurbaşkanı'nın saraylarına peşkeş çekiyor. Ya gelen giden çok endişe yaratıyor buralara. Efendim Arnavutluk Başbakanı geliyor, Katar Emiri geliyor. Ya gerçekten biz artık şüphe duymaya başladık. Katar Emiri'nin ne işi var buralarda? Niye gelir? Niye gelir de İstanbul borsasının yüzde onunu alır? Ben bunu anlamadım. Varlık fonunun niye yüzde onunu alır? Bunu anlamadım. Yani varlık fonuna bakın neler var. Okluk Koyu'na girdiğiniz zaman çok ciddi, çok ciddi endişelerin, çok düzgün gitmeyen, doğru işlemeyen bir yönetim şeklini görüyoruz biz burada. Şunu unutmayın ama, umutsuz olmayın, kimsesiz değilsiniz. Kimsesizlerin kimsesi Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Onun genel başkanıdır, yöneticileridir, milletvekilleridir. Biz her zaman sizin yanınızda olacağız. Ama şunu unutmayın, bakın o kardeşimizin gözleri dolu dolu. Sizin hakkınızı size geri vereceğiz.
Bunu unutmayın. Bu umutla yaşayın. Kimsenin hakkı kimsenin üzerinde kalmaz.